Evet arkadaşlar, bugün nesne tahmin etme oyunu oynayacağız. Bu elimde gördüğüm başörtüye gözümüzü kapatacağız ve herhangi bir nesneyi kuzenim benim elime verecek. Ben tahmin etmeye çalışacağım. İkimiz de 3 tane nesne tahmin edeceğiz. Videoyu durduralım. Birimizin gözü kapanacak, öbürü de nesneyi seçecek. Sonra nesneyi de size gösterecek. Sonra da videomuza başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önce kuzenimin gözünü bağladık. Benim kuzenime vereceğim tahmin edeceği eşya böyle bir ayraç, büyük bir ayraç. Şimdi kuzenimin eline verecek ve kuzenimin yine 3 kere tahmin etme hakkı olacak. Şimdi kuzenimin eline vereceğim.
Hamdi ayraç dedin ya zaten.
Bulmaya çalış. Aa! Arkadaşlar adını söyledim yanlışlıkla unutarak. Başka bir şey yapacağım şimdi. Sizle beraber buradan bulacağım. Arkadaşlar <laughs> ne desem?
Nerede?
Dur daha ben seçiyorum. Arkadaşlar böyle bir şey. Adını ben biliyorum da kuzenim duymasın diye bu. Ne eline vereceğim, tahmin etmeye çalışacağım.
Kalem.
Doğru.
Bir tane daha bir şey var bence.
Bence arkadaşlar şu an önce kuzenimin 3 tane hakkını yapalım. Sonra benim 3 tane hakkımı yapalım.
Evet. Şimdi iki tane kaldı.
Evet, şimdi öbürü ne olsa. Aslında ben biraz etrafa bakacağım. <laughs> Videoyu durduracağım. Çünkü önümdeki eşyaları kuzenim biliyor. Beraber seçmiştik. Başka eşya bulacağım şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eşya seçip geldim. Eşyam bunu buldum. Şimdi kuzenime eline vereceğim. Ben yine kolay bir şey seçtim arkadaşlar. Şimdi kuzenim bulmaya çalışacak.
Bant.
Zaten görüyorum bence.
Ben nereden göreyim? Şuralarından anlıyorum. Zor bir şeyler ver.
Arkadaşlar yine bildi de ben ne vereyim, evimi vereyim?
Zor bir şey.
Başka ne verebilirim <laughs> arkadaşlar?
Masa nerede? Şu mu?
Ha, laptopum. Arkadaşlar şu an kuzenim her şeyi biliyor ve kolay şeyler de zor bir şey yok arkadaşlar. Ne bulacağım bilemiyorum şu an.
Ben buldum bir tane de inşallah sen onu vermezsin.
Şu an etrafta dolanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar her şeyi bulabilir. Şunu versem bulamaz bence yine. Yine bulur da. Al. Dur ben arkadaşlara göstereyim. Arkadaşlar bu da benim bir şeyim arkadaşlar. Biliyorum da <laughs> arkadaşlar kuzenim bilmesin diye söylemiyorum. Al.
Bence bu vesikalı fotoğrafın.
Oha Sare ya.
Ben nerede?
Arkadaşlar ne fotoğrafı mı?
Burada mı? Fotoğrafın.
Burada. Sesinden mi anladın?
Arkadaşlar ters mi tutuyorum düz mü bilmiyorum ama.
Ters. Şu an arkadaşlar beni görmüyor.
Arkadaşlar <laughs> bu kaygan olduğu için ben bunu vesikalı fotoğraf anladım ve sesinden anladım bunu.
Kartından mı anladın? Sesinden mi anladın bir de?
Bu benim bir şeyim dediği için de oradan da bir ipucu verdiği için o yüzden anladım.
Şimdi arkadaşlar videoyu durduracağım. Kuzenim gözünü açacak. Ben kapatacağım şu an.
Ay.
Şimdi videoyu durduruyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi kuzenimin gözlerini kapattık. Şimdi eşya veriyorum. Ne versem, ne versem. Bunu bilebilir mi acaba?
Arkadaşlar benim ağzım bile kapalı şu an.
Bunu bilebilir mi? Bunu buldum böyle. Ya da bunu vermeyeceğim.
Ben şu an <laughs> bilmiyorum arkadaşlar.
<clears throat> Ne versem acaba? Şunu vereceğim. Bunu. Bunu bilir mi? Aç elini, sıkı tut bunu.
Kumpara.
Hayır.
O şey. Şu tavşancının yanında bir küre gibi bir şey var o.
Evet. Evet. Oh. İlk başta bilemedi ama şimdi bildi sayıyorum. İki hakkımız var bu arada. Bunu vereceğim. Böyle güzel bir şey. Aç.
Labubu.
Evet, bunu da bildi. Bu sefer zor bir şey vermek istiyorum.
Bence biz hepimiz ikimiz de kolay bildik. Bence bana 3'ten sonra 2 tane daha ver. Sonra ben sana 2 tane daha sorayım, 5 olsun.
Tamam. Ne versem acaba ya?
Sonuncu şey. Yok, 3 tane daha var şimdi.
Ne versem arkadaşlar? Şunu vereyim.
Şunu şey yapayım, bir ağzım şey oldu.
Az bir şey olmuş.
Nefes alamadım.
Şu. Ah.
Ne lan?
Görüyor musun?
Etiket mi?
Hayır.
Yırtayım mı? Önemli bir şey mi?
Yani bilmiyorum.
Yırtabilir miyim?
Yırt.
Ne ne? Bu ne?
Arkadaşlar.
Fotoğraf mı çıkalım?
Hayır. Bitti hakkın.
3 hakkım var.
3 mü? Ha.
3. Bu etiket değil, o değil. Şu şey. Ne?
Hadi bakalım.
Bu dikdörtgen bir şey, bir de kağıt gibi.
Yırt istiyorsun.
İpucu ver bir tane.
Okuldan almışsın.
Futbolcu kartı.
Evet.
Buldum.
Okuldan almışsın demesem bilir miydin?
Yani yine az çok tahmin yapardım da.
Tamam, şimdi bende.
Yo, şimdi 3 tane mi oldu? 2 tane daha vereceğim.
Hayır. 3 tane oldu.
Tamam, 5 yapacağız ya.
Ha, 5 mi? O zaman sonra sen bana 2 tane vereceksin.
Hı hı. Evet işte öyle dedim.
Tamam.
Kaç dakika oldu video?
5.
Tamam.
5,5. Şunu aç.
Bu video da biraz uzun olsun. Bu şey. Yani adını biliyorum da. Benim sözlüklerim önündeki visk burun açmak için.
Evet. Aha. Vicks. Evet. Tamam, bunu bildi.
Burun sonuncu eşya.
Bir tane daha vereceğim. Bunu. Al.
Panda kalem tıraş silgi.
Evet.
Evet arkadaşlar gözümü açıyorum.
Şimdi ben tekrardan.
Gözü açınca bir değişik oluyor arkadaşlar ve dünya bir karanlık gibi oluyor.
Evet ya. Şimdi ben bağlayacağım.
Evet arkadaşlar, kuzenimin gözünü bağladık. Ben bunu soracağım kuzenime. Ben 2 tane daha soracağım. Çünkü ikimiz de hemen bildiğimiz için 5 tane hakkımız olacak. Ben de kuzenim bunu soracağım şimdi. Al.
Bu ne ya?
Biraz zor bu arkadaşlar. Dur ben gözükmüyor.
Allah Allah.
Biraz zor bir şey. Görmüyor musun?
Parfüm?
Evet doğru. Bence alttan bakıyorsun gibi de neyse.
Bak bana bir sayı sor istiyorsan.
Tamam arkadaşlar da görsün.
6.
Doğru.
Yemin et.
Beş şaka. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatacağım. Ben durduracağım. Öbür eşyayı bulacağım.
Ben bunu ilk başta şey sandım.
Ne?
Böyle bir figür falan sandım. Şu kafası, şu gövdesi falan.
Ha. Ha. Videoyu durduracağım.
Bu bir parfüm ya.
Şimdi öbür eşyayı bulacağım.
Aklıma bir şey geldi ama.
Arkadaşlar bunu getirdim.
Ne acaba? Bu ne ya?
Biraz büyük bir şey arkadaşlar.
Kelime kutusu. Kutu.
Ne kutusu? Bir şey kutusu demem lazım. Ne kutusu?
Dondurma.
Yani kutu gibi de ama adı öyle değil. Adı başka bir şey. Adını bulacağım.
Kutunun adı mı olur?
Yani kutu gibi bir şey değil bu. İpucu vereyim mi?
İçinde ver.
Annelerimizin mutfakta kullandığı bir şey. Kullandı.
Saklama kabı.
Evet doğru.
Şimdi bence bir tane daha sorsan ben sana sorayım bir tane daha.
Yok arkadaşlar bu kadar yeter çünkü video uzun oldu.
Ay.
Video fazla olursa bazen yüklenmeyi biliyor.
Boğuluyorum.
<laughs> Bizim yüzünden. Arkadaşlar bence ben son ikisini daha zor sordum.
Evet.
Kuzenim bilemedi.
Evet.
Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Başka video çekmeyeceğiz. Eğer görüntülemelere göre kuzenim eve gidince ben belki yarın falan başka videolarda çekebilirim. Bunu hem bu kanalımda hem de ikinci kanalımda paylaşacağım.
Evet.
Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.